Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Yanımda Talha var. Skywars'a
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Murat var. Hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Hoş.
Geldiniz. Geldiniz.
Neredesin Murat?
Kanka ben bilmiyor.
Yanına geleyim mi?
Ben bilmiyor. Ben bilmiyor. Ben bilmiyor.
Sen şu musun?
Abi oyun gene nedense F P S düşmesi yaşadım şu an.
Kanka sen neredesin?
Kanka ben şeydeyim.
Şu musun? Yeni mi çıktın dışarı?
Hayır.
Ender Pearl attı adam.
Ha, Ender Pearl atanın diğer tarafındaki.
Okey.
Ender Pearl atan adama gidiyorum şu an.
Vallahi ben de ona gidiyorum.
Run Devil.
Onu düşür, ben beni düşürme, ben de gidiyorum oraya.
Ben düşünüyorum.
Aa düştüm.
Abi.
<laughs> Abi.
Easy.
Abi lanet olsun.
Ben demir çek.
Sen attın değil mi?
Hayır ben değil. Ben yol yapıyordum. Nasıl atayım?
Hadi öldüm. Ben gireyim yani. Ben de Ender Pearl mı alsam ya? Bir dakika hele. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Murat da var ama aynı odada değiliz. O demir demir kılıç geldi kanka.
Geliyorum anne birazdan. Geliyorum anne. Tamam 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 anne tamam.
Ne oldu, kalkan mı kanka?
Yok kanki yemeğe çağırırlar.
Oh yeah.
Abi az önce bir tane adam geldi. Demir set falan dedim, aha öldük. Adama bir koymuşum baba.
Ağzı buradan bura.
Sonra bir daha koydum baba. Baktım böyle çok iyi böyle kaslıyor. Bravo be.
Oha adamı düşürdüm ikisi de.
Kasa yap, yapılık değil ki. Eniştenin hazır kasası var abi.
Abi düştüm. Uçun çocuk. Uçuyor. Abi tam ortaya gittim böyle. Bir adam öldürdüm. Öldün mü sen?
Hayır ben oğlum oyunu kazanıyorum. Sen ne diyorsun?
Ya oğlum sen velet gibi hemen gidemiyorsun ortaya.
Ben mi? Şu an ortadayım lan. Adamı parçalıyorum.
Ben bir adamı yere düşürdüm. Diğer kimdiler abi?
Sonra öldün tabi.
Ben şu boşta kalan videoları
Vay o şekil. Team oluyorlar he sana.
güzel.
Abi adamı vuramıyorum, uyuz oldum.
Murat hadi öl.
Vuramıyorum. Ben vurabilmiyorum. Ne bileyim lan. Sen hayırdır lan Trek.
Abi yarın okul var ya.
Star Trek.
Abi tamam sus, sabahtan beri onu diyor.
Trek simülatör.
Crazy.
Allah! Aşağı düşeceğiz.
Öldün de.
Ben mi?
Evet.
Ne öleceğim lan? Ben sen mi?
<laughs> Ya git salak.
Adamı ok yağmuruna tuttum, şu an çıldırıyor adam.
Adama bir koymuşum baba. Ağzı burada.
Bak bak. Yürek yemiş gibi böyle bana ok atmaya çalışıyor böyle. Şekilli şekilli.
Dur bak bu el alacağım. elli üç tamam, öbür ele bir tane alırız.
Şöyle şu.
Adam ortada başladı diyor lan.
Nasıl oluyor o?
Yo başlamış. Kimse gelmemiş orada.
Ne? Valla tanıdık geliyor. Neyse arkadaşlar. Şöyle.